Ee, e, İslam'ın 6. yılında Müslüman olmuştur ve değişik e, anlatımlar var ama en meşhur anlatım hepimizin bildiği işte Mekkeliler diyorlar ki ya bu bu adamdan kurtulalım artık ee, toplanmışlar bunu öldürelim nasıl yapalım işte Ömer diyor ben öldürürüm hadi aslanım sen yaparsın bu işi diyorlar eline bir kılıç veriyorlar işte gidiyor yolda işte birisine rastlıyor o diyor ki nereye gidiyorsun işte <laughs> Muhammed'i öldürmeye gidiyorum onu rastladı da Müslümanmış ve diyor ki ya sen yapma bu işi yap Git önce kardeşini temizle. Ne olmuş kardeşim, kız kardeşime? E i̇şte diyor o da Müslüman olmuş. Hemen yöneliyor kız kardeşine evine. İşte geliyor. Diyor ki işte ne yapıyorsunuz? Onlar saklıyorlar. işte Kur'an öğreniyorlarmış. Habbab bin Bir şey yok falan. Sonra dövüyor onları. Bu ikisi de bir son söylüyorlar. Kız kardeşi ve eniştesi bunun üzerine bakayım diyor neymiş bu. İşte getiriyorlar Musaf'ı. Okuyor ve etkileniyor ve Müslüman oluyor. Bu rivayet çok meşhurdur. Sonra Bela Peygamber'in yerini gösterin diyor. Gidiyor ve iman ediyor. Ondan sonra işte Müslümanlar toplanıp Kabe'ye geliyorlar ve ilk defa açıkça namaz kılıyorlar gibi bir anlatım tarzı var. Bu en meşhur rivayettir. Herkes bunu devamı anlatır. Bunun filmleri çekilir işte. Bütün siyer kaynakları bunu anlatır. Bu rivayet eskiden beri hadi siyer kaynaklarımızda anlatılan bir rivayettir. Evet, e ama tabii bu rivayet tin arkasından siyer kaynaklarımız başka bir rivayet veriyor. Kur'an-ı Kerim var. <laughs> o rivayette şudur. İlk kaynaklarımızda geçen bir rivayet fakat gündeme getirilmeyen ve e, şey yapılmayan bir rivayet, aktarılmayan bir rivayet o da şu şekilde. Hazreti Ömer'den bizzat geliyor. Hazreti Ömer'in bizzat kendisi anlatıyor. Diyor ki işte bir gün eee Mekke'de içki içmek için dışarı çıktım. Ee, ve aradım bir içki içecek yer bulamadım. Bunun üzerine dönüp Kabe'de tavaf edeyim eve döneyim dedim. O zaman bir usul. Yani müşrikler yolculuğa çıkarken, eve gelirken giderken muhakkak e, bir Kabe'ye uğrayıp tavaf ediyorlar. Ve geldim ki Kabe'de baktım işte Hazreti Peygamber namaz kılıyor. Peygamber o dönemlerde namazlarını cehri okuyor. Yani açıktan okuyor ki millet etkilensin diye. Mekkeli müşrikler de bildiğiniz gibi bir yasaklama koymuşlar. Yani peygamberden, Kur'an'dan etkilendikleri için kimsenin Kur'an dinlemesine izin vermiyorlar. Mesela çoluk çocuk dinlemesin diye diyorlar ki işte ıı, Muhammed'i dinlemeyeceksiniz. Mesela Hazreti Ebu geceleri evde yüksek sesle Kur'an okur ve namaz kılarmış. İşte yasaklıyorlar. Ama ilginç bir olay anlatılır. İşte bir gece kendileri yasaklıyorlar ama merak da ediyorlar. Kur'an'ın icazına etkileniyorlar. Anlatılır işte bir gece Ebu Cehil, Ahnes bin Şurayk ve Ebu Süfyan gizlice gelirler. <laughs> e, dinlemeye başlarlar <laughs> Peygamberimiz'i. Sabaha kadar sabahleyin gün ağrırken ayrılırlar fakat köşede buluşurlar yolun köşesinde. Niye geldin, niye geldin? Aman derler birbirlerine. Bir daha gelmeyelim. Bizim geldiğimizi çoluk çocuk kadınlar falan görürse onlar da gelir dinlerler. Hepsi Müslüman olay. Aman yapmayalım. Tamam. Derler ayrılırlar. Ertesi gün üçü birbirinden bağımsız nasıl o gelmeyecek, o gelmeyecek der. Üçü yine gelir aynı yerde gizli sabah kadar Kur'an dinlerler. Sabah gün ağrırken yine ayrılırlar. Bakın köşede buluşur. Aman derler, Ne yaptık ya? Gelmeyelim bir daha. Tamam. Yine söz verirler. Üçlüğü yine birbirinden bağımsız nasıl gelmeyecekti? Üçü yine gelir, sabaha kadar dinlerler. Merak ediyorlar, durduramıyorlar kendilerini. Kur'an'ı dinlemek istiyorlar. Sabahleyin buluşunca işte bir eve giderler. Bu böyle olmaz derler. Şimdi bizim gibi büyükleri, şeyler görürse, halk görürse onlar da gelir dinler, iman ederler. Bu işe bir çözüm bulalım. Der ki işte Ahnes bin Şuray Ebucelal, ya biz niye iman etmiyoruz? Muhammed gerçi hak mıdır, yalancı mıdır? Bir söylesene der. Ebu Cehil der ki vallahi Muhammed haktır. Peki biz niye inkar ediyoruz? Yahuda şimdi bizim kabilemiz Mahsum oğullarıyla Haşim oğulları yıllardır birbirine yarış yapıyor. Onlar bir iyilik yaptı biz de bir iyilik yaptık. Onlar hacılara su içti biz de içtik. Onlar yemek yedirdi biz de yedirdik. Hatta böyle at başı beraber gittik. E şimdi onlar işlerini bir peygamber çıkardıklarını söylüyorlar. Biz nereden bulacağız peygamberi? Onun için sonuna kadar direneceğiz diyor. Yani kabilevi unsurlar da var bunların inkar sebepler içerisinde. İşte bu yasaktan dolayı Kur'an dinleyemiyorlar. Peygamberimiz de yan, yalnız başına bulunca Kabe'de merak da ediyor. Hemen diyor dinlemek için diyor Kabe'nin örtüsü altına girdim diyor Hazreti Ömer. Böyle yavaş yavaş ilerledim tam karşısına geldim. O beni görmedi. Çünkü aramızda perde vardı. Eskiden Kabe'ye birçok perde asıyorlarmış böyle çarşaf çarşaf. Ve dinlemeye başladım diyor işte. Peygamberimiz Hakk'a suresi okuyormuş. Dinledim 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 diyor. Dedim ki işte bir noktadan sonra ya bu herhalde <laughs> bu bir şair sözü olsa gerektir dedim. Peygamberimiz tabi Hazreti Ömer'in düşüncesinden haberi yok, onun olduğundan haberi yok. Şu ayeti okumuş. Ve ma huve bi kavlik şairin. O bir şair sözü değildir. Galilem ma Ne kadar az iman ediyorsunuz. Dedim ki diyor ya şair söz değilse kahin sözü olabilir dedim. Peygamberimiz devam etmiş. Ve la bi kavli kahinin. Hemen arkasında ayet. Kahin sözü de değildir. Galile ma tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Dedim ki diyor ya bu şair söz değilse, kahin söz değilse Muhammed'in uydurmasıdır dedim içimden diyor. Peygamberimiz arkasında devam ediyor. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Ve lev tekavvel aleyna bazı Eğer bize karşı bir, bir şey uydursaydı bu peygamber La Onu böyle sağlam bir şekilde yakalardık. Sümme la qatana Sonra onun şah damarını koparırdık. Deyince diyor böyle çok etkilendim. Ne söylersem cevap veriliyordu adeta diyor. Ve devam ediyor. Fema minküm min anhu hacizin. Ve onu bizden siz bile kurtaramazdınız. Diyor. Yani peygamber uydursaydı onu siz bile kurtaramazdınız. Böyle de çok etkilendim diyor ve arkasından sure bitiyor zaten Peygamberin secde ruku secdesini yapıyor ve ayrılıyor bu da peşinden takip ettim diyor Abdülmuttalip sokağına girdim ben de peşinden girdim hissetti kim o dedi Ömer dedim diyor bir anda korktu diyor çünkü e, Az Ömer o dönemde beni Mahsum olanlar içinde işkenceci yani Müslümanlar işkence yapmakla meşhur birisi mesela o kabile içinde iki tane e, kadın Müslümana e, çok işkence yapıyormuş ve işkenceler yapıyormuş ki bazen bırakıyormuş ve şunu diyormuş. Bakın sizi acıdığım için bırakmadım, yorulduğum için bıraktım diyen birisi. Öyle olunca peygamber korkuyor tabii. Ne oldu ey Ömer diyor. İman etmeye geldim dedim diyor. Bunun üzerine geldi kalbimi sıvazladı. Allah sana hidayet etti ey Ömer dedim. Ve ayrıldık diyor. Bu rivayette ise hiç kimsenin haberi yok. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşundan. Birinci rivayette ise bütün Mekkeli derler toplanmışlar. Hadi aslanım sen öldürmeye git bakalım demişler. O da büyük bir şaşa içinde işte yola çıkmış. İşte sonunda işte Darul Erkam'a varmış. Darul Erkam'da işte tekbir getirmiş. Bütün Mekke'yi inlemiş. Ondan sonra bütün Müslümanlar toplamış. Kabe'ye getirmiş. İlk defa aleyh namaz kılmış gibi o detaylar var. Bunda ise çok gizli kimsenin haberi olmayan bir şey. Tabi ikisini bir araya getirmek de kolay değil. Bazı bilginler telif etmeye çalışmışlar. Yani ikisini bir araya getirmeye çalışmışlar. Olmuyor. Yani şimdi mesela şunu diyenler var. Efendim işte e, böyle gece iman etti. Gündüzde işte tekrar öldürmeye giderken yolda tekrar iman etti falan gibi böyle biraz çok saçma olan bir şey. Yine telif etmeye falan çalışmışlar. Bu olacak bir şey değil bunlar. İkisi telife mümkün değil. Uyuşması mümkün değil. Hatta bizim ilk kaynağımız İbn-i der ki iki rivayet arka arkaya verir ve der ki hangisinin doğru olduğunu Allah bilir der. Yani o meşhur rivayet mi yoksa bu aktardığımız Hakk'a suresiyle ilgili rivayet mi doğru Allah bilir der. Yani onlar da çözememişler bu işin. Çünkü birini kabul etseniz birini reddetmek zorundasınız. Önünü kabul etseniz, onu reddetmek zorundasınız. Şimdi bu iki rivayeti tahlil edelim. Acaba bu rivayetlerden e, hangisi daha makul, hangisi daha uyumlu, hangisi Hazreti Ömer'in hayatına veyahut da işte o dönemin e, durumuna daha uygun? bunları yavaş yavaş bir çözmeye çalışalım. Şimdi şöyle başka bir rivayetlerle meseleye girişelim. Hazreti Ömer der ki başka bir rivayette İbn-i ve Buhar'da geçen bir rivayette ben der Müslüman olunca Müslümanlığımı Mekkelilere ilan etmek istedim. Yani böyle içinde bir coşku geliyor. Herkes duysun Müslüman olduğunu diyordum. Bunun için Sordum Mekke'de kim söz yazar, iyi söz yayar, iyi dedikodu yapar, iyi söz yayıcı kim var? Dediler ki bana Cemil <laughs> bin Muammer el Cumahi isimli adam yayar dediler. Nerededir? Kabe civarında bulursun dediler. Gittim. Adam böyle Kabe'ye yakın bir yerde dağınık bir şekilde oturuyordu. Ona geldim kulağına dedim ki Ömer Müslüman oldu dedim. Adam vallahi daha ben sözümü tamamlamadan elbisini topladığı gibi Kabe'ye doğru koşmaya başladı ve şöyle bağırıyordu. Ömer sapıttı diye bağırıyordu. Ben de arkasından koşuyordum. Ömer sapıtmadı Müslüman oldu diye bağırıyordum. Hemen müşrikler bana saldırdı. Dövüşmeye başladık. Bu sırada Mekke liderlerinin Amr bin El Az geldi. Ne yapıyorsunuz? İşte dövüşüyoruz. Ömer, niye Ömer Müslüman olmuş? Ya size ne bırakın adamı ne yaparsa yapsın. Dedi. Diyor. Şimdi bu rivayete baktığımız zaman bu rivayette Hazreti Ömer'in açıkça aleni bir şekilde müslüman olmadığını, sanki gizli bir şekilde müslüman olduğunu ve bunu yaymaya çalıştığını görüyoruz. Yani gidiyor bir yaymak için birisini tutuyor. Ayrıca eee Mekke liderlerden Amr e, bin eee Asbin Vail'in de onun müslüman oluşundan haberi yok. Yani eğer Darun Nedve'de karar alındıysa, hadi bakalım git. işte Muhammed'i öldür. Şu kadar 500 deve 500 ukiye gümüş falan gibi böyle şeyler ödüller verildiyse asbin valinin de haber olması lazım. Ama yok. Bırak adamı ne yaparsa yapsın diyor. Bu rivayet bu anlattığımız ikinci rivayeti destekleyen bir şeydir ve Hazreti Ömer'in aleni olarak Müslüman olmadığını gizli bir şekilde Müslüman olduğunun destek veren önemli rivayetlerdir. Bunun dışında şöyle bir e, olay var. Ee, Hazreti, Ömer, şey, Hazreti Ömer diyor ki Müslüman olunca diyor amcam Velid bin Muğre ile işte dayım e, Ebu Cehli'nin gidip onlara söylemek istedim. İşte kapılarını çaldım ikisinin de. Açtılar o yeğenim buyur dediler. Da açınca dedim ki işte dayı amca ben Müslüman oldum deyince Allah belanı versin dediler. Yüzüme kapattılar kapıyı diyor.